Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tart tarifim var. Beni yıllar öncesine götüren bir tart tarifidir kendisi. Çünkü yıllar önce defterime yazdığım tart tariflerinden bir tanesi. Geçelim yapımına. Öncelikle 5 tane büyük elmam var. Elmalarımın kabuklarını soyup doğrayıp pişirerek ilk önce bu işe başlıyoruz. Çünkü tartımızın içerisine koyacağımız malzemenin soğuk olması gerekiyor. O yüzden ilk önce elmalı kısmını yapıp soğumaya bırakıp daha sonra hamur kısmına geçiyoruz. Elmalarımı soyuyorum, hepsini ve tepe kısımlarını temizliyorum ve doğrama işine geçiyorum. Elmalarımı bu şekilde soyduktan sonra daha sonra tam orta kısmına gelmeden bu şekilde kesiyorum ve böylece iç kısmını temizlemek zorunda kalmıyorsunuz ve kenarlarında da fazla kalan kısımlarını bıçağımla alıyorum. Elmalarımı ince ince olacak şekilde güzelce doğruyorum. Bu kısımları hızlandırdım ki sizler de sıkılmadan tarifimizi izleyin diye. Çünkü her bir detayı vermediğimde gerçekten hüsrana uğrayabiliyorsunuz. Malzemeniz ziyan olabiliyor ve ben de böyle şeylerin olmasını asla ve asla istemiyorum. Çünkü artık gerçekten her şey çok pahalandı ve yaptığımız lezzetlerde çöpe atılacaksa bu tarifleri neden yapıyoruz? Yani yapmamak daha iyi olur. O yüzden en güzel parçalarımdan, en güzel tariflerimden sizlere örnekler vermeye çalışıyorum. Elmalarımı güzel bir şekilde doğradım. Büyükçe bir tavanın içerisine aldım. Bu tarifte rendelemeden yapıyoruz ki herhangi bir çok fazla suyunu salmasın. Üzerine yarım çay bardağı kadar şeker ilave ettim ve harlı ocağa alıyorum ve elmalarımı pişirme işlemine başlıyorum. Harlı ateşte yapma sebebimiz elmalar suyunu salmasın ve birazcık diri kalsın ve güzel bir şekilde olsun. Biraz piştikten sonra üzerine yarım tatlı kaşığı kadar toz tarçın ilave ediyorum ve tarçınımla da şöyle biraz kavurup o güzel kokusunu bütün elmalara almasını sağlıyorum ve yarım limonumun yarım suyunu sıkıyorum. Yani çeyrek limon suyu ilave ediyorum ve tekrar şöyle 1-2 dakika kavurduktan sonra altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Elmalarımızın birazcık diri kalmasına özen gösterelim. Çünkü fırında da pişeceği için tamamen hamur kıvamında olmamasına gerekiyor. Bir paket yani 250 gram margarin ya da tereyağımı tuzsuz olmasına özen gösterin lütfen. Karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Bir tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ve elimle tereyağım eriyene kadar böyle yumuşak bir kıvam alıp homojen bir kıvama gelene kadar elimle birazcık yoğuruyorum bu ön malzemeyi.
Evet, yumuşak bir kıvam aldıktan sonra artık un ilavesi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle bir paket kabartma tozu ilave ediyorum ve unumun ilk önce yarısını, daha sonra da tekrardan diğer yarısını, kalanını kontrollü bir şekilde hamuruma ilave ediyorum. Lütfen bu kısımda kontrollü bir şekilde yapalım. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Sizin yumurtanızın büyüklüğüne göre bu kıvam biraz daha farklılaşabilir, azalıp çoğalabilir. Bunu da ayrıca söylemek istiyorum. Dediğim gibi yarısını ilave ettim. Tekrar birazını daha ilave ettim. Ve kalan unumu tekrardan kıvamını kontrol ettim. Eğer gerek varsa biraz daha ilave edecektim. Gerek olmadı. 4,5 su bardağı un benim hamuruma tam geldi. Güzel bir yoğurdum. Tam bir kurabiye hamuru kıvamında yumuşak kıyır kıyır bir hamur elde ettim. Gördüğünüz gibi şöyle yakından tekrar göstereyim. Zaten kıyırlığı hamuru daha pişmeden bile belli olan bir gerçekten güzel bir kurabiye hamurudur. İsterseniz bu hamurla normal kurabiyeler de yapabilirsiniz, elmalı kurabiyeler. Ama bu şekilde tart yapıyoruz. Evet, hamurumdan şöyle bir mandalina büyüklüğünde bir parça ayırıyorum. Ve biz tepsimize bu kısmı yapana kadar onu buzluğa atıp birazcık sertleşmesini sağlıyoruz. Ve tepsimizi büyük boy borcam, yuvarlak borcamı güzelce yağladım. Ben katı yağlı olmasına özen gösterelim. Ve hamurumuz ve elmamızı pişirene kadar buzdolabında kaldı ve iyice dondu. Bu yapma sebebimiz hem yapışmaması için hem de hamurumuzu kenarlara doğru ittirdiğimizde altından yağın kayıp hamura geçmemesini sağlıyoruz ki hem daha güzel kızarsın hem de kalıbımıza yapışma olayı olmasın diye. Hamurumu eşit bir şekilde tepsimin her yerine güzelce yaymak için eşit bir şekilde koydum ve elimle bastıra bastıra hem tabanını hem de kenar kısımlarına şöyle 1,5 parmak kadar yükseklikte olacak şekilde kenar kısımlarını da düzelterek hamurumu eşit bir şekilde tepsime yayıyorum. Bu kısımda eşit yapmaya özen gösterin ki hamurumuz mutlaka ve mutlaka eşit bir şekilde pişsin. Ve bu işlemi yaparken fırınınızda açın. Fansız fırında 175 derecede fırınınız ısınsın. Soğumuş olan elmalarımı da tartımın boş olan kısmına üzerine ilave ediyorum ve eşit bir şekilde paylaştırıyorum. Her yerine bolca yapabilirsiniz. Eğer daha bol elmalı seviyorsanız 5 yerine 7 elma da kullanabilirsiniz. Farklı meyvelerle de yapabilirsiniz ama elma bu hamura çok yakışıyor.
Evet, elmalarımı da yaptıktan sonra buzluktan çıkardığım hamurumu bir rende ile süsleme kısmına geçiyorum. Bu bir fındık görünümü verecektir. Rendemin büyük kısmıyla hem rendeliyorum hem de rendemi hamurumun üzerinde gezdirerek her yerine eşit bir şekilde rendelemeye özen gösteriyorum. Bu işlemi bir yerde yapmayalım. Bu şekilde gezdire gezdire hamurumuzun her yerine eşit bir şekilde gelmesine özen gösterelim. Hamurum çok donmamıştı. Ona rağmen çok güzel bir şekilde rendelenebildi. Rendenizin iri olmasına özen gösterelim. Şöyle kalan kenarlara fazla gelmiş yerlerden parmağımızla küçük küçük hareketlerle ittirerek yapalım ve fırına gönderip 175 derecede güzelce nar gibi kızarana kadar pişirmeye gönderelim. Ve pişirmeye göndermeden önce mutlaka ve mutlaka dilimleyerek dilimlerimizi oluşturalım. İstediğiniz şekilde büyüklükte yapabilirsiniz. Ben pizza dilimi şeklinde yapmak istedim. Sizler tabii ki kare de yapabilirsiniz. İlla yuvarlak borcam tercih etmeniz ki zorunda değilsiniz. Kare borcamlarda da yapabilirsiniz. Kare şekillerde de yapabilirsiniz. Kesme kısmı, şekillendirme kısmı tamamen sizin kalıbınıza ve istediğinize göre değişiklik gösterebilir. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı elmalı tartımız ve artık yemeğe hazır. Tabii ki öncesinde soğuması gerekiyor. Soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra servis aşamasıyla beraberiz. Ne kadar güzel kızardığını ve o rendelemiş olduğumuz hamurların güzelliği gerçekten ayrıca da güzel. Servise başlamadan önce tekrardan şöyle bir bıçakla üzerinden geçin ve daha sonra servise geçin. İlk dilim almak birazcık zor oluyor ama diğer dilimler gerçekten çok kolay bir şekilde kalıbımızdan çıkacaktır. Herhangi bir yapışma da olmadı. Yani hafif bir yapışma vardı ama dilimleri çıkaracak kadar ve dilimlere zarar gelecek kadar gördüğünüz gibi herhangi bir problem yaşamadım ilk dilimde olmasına rağmen. Görüntümüz bu şekilde, harika bir kokusu, harika bir dokusu ve çok da güzel bir kıvamı var. Böyle yumuşak, birazcık kek kıvamına benzeyen, öyle kenarları kıyır kıyır kurabiye ve kek arası bir tarttır. Umarım sizler de yapıp denersiniz ve memnun kalırsınız. Gerçekten lezzetli bir tariftir. Ve benim dediğim gibi yıllar öncesinde defterimde kayıtlı kalan tariflerimden bir tanesi. Bundan sonra tarif defterimden de böyle ara ara yapmaya çalışacağım. Çünkü yani revaçta olan tarifler daha ön plana çıkıyor ama eskiden unutulmuş lezzetleri hatırlamak da benim için çok önemli. Umarım sizler için de öyledir. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Dediğim gibi kurabiye ile kek arası bir kıvamda oluyor.
Yumuşak ve kıyır kıyır bir kıvamı var. Onu ayrıca söyleyeyim. Elmanın o verdiği hafif ekşimsilik çok daha güzel. Ekşi elma ile yaparsanız çok daha lezzetli olur. Benim ekşi elmam olmadığı için kırmızı tatlı elma kullandım. Ve gerçekten çok lezzetli olmuştu. Umarım sizler de yapıp denersiniz. Bu lezzetten mahrum kalmazsınız. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ağzınızın tadı, sofranızın bereketi eksik olmasın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.